Ben bütün samimiyetimle Allah rızası için hükümeti uyarıyorum. Silahlanma çağrısı yapanlar, gerekirse halk silahlandırılmalı filan. Her gün darbe mi oluyor, sen halka silah vereceksin? Bu nasıl bir çağrı? Bu nasıl bir sorumsuzluk? Güya askeri darbe olursa halk kendini korumak için silahlanmalıymış. Ya bunlar bir silah fabrikasıyla anlaşmışlar, para kazanmak istiyorlar. Ya bunlar memlekette iç savaş çıkartmak istiyorlar. Herkesin belinde silah olursa bunun manası nedir? En küçük bir olayda birbirini vuracak insanlar. Cinayetler çoğalacak besbelli. Devletin vazifesi nedir? Memleketin güvenliğini sağlamak, sağlık hizmetleri vermek, eğitim hizmetleri ve vesaire. Bunlardan biri de güvenliktir. Bir devlet kendi güvenliğini sağlaması gerekirken, halkının güvenliğini emniyet güçleriyle sağlaması gerekirken bu meseleyi halkına havale ediyor. Alın diyor, silah verin, kendinizi savunun. Kime karşı? Darbeci olursa. Darbeci dediğin kim? Alt düzeyde Mehmetçik. Bir şeyden anlamayan genç. Halk onu mu öldürecek? Devlet kendi görevini vatandaşa mı havale ediyor? Emniyeti sağlamak devletin görevi değil midir? Bir tane komutan yok mu Cumhurbaşkanı'nın güveneceği? Bir ordu komutanı yok mu? Böyle bir darbe girişimi olduğunda ordu komutanı, kuvvet komutanları bunlar gereken işi yaparlar. Orduyla üzerine yürüdüğü zaman üç beş tane darbeci ne yapabilir? Böyle bir durumda o seni de milleti de korur ve o darbecilere de gerekeni yapar. Sen neden bu işi halka bırakmak istiyorsun? Halk mı darbecilerle savaşacak? O zaman çok fazla zayiat olur. Bence mesele kesinlikle bu değil. Mesele silahlandırılacak insanlar ve ha buradan söylüyorum. Asıl plan birçok fail meçhul meydana getirmek. Listeler hazır, listeler hazır. Olaylar olacak, herkesin belinde silah. Kim vurduya gidecek? Halbuki aslında belirli görevliler vuracaklar. Görevlilerin elinde listeler var. O görevliler, o katiller belirli insanları, beğenmedikleri insanları vuracaklar ve halk vurdu diyecekler. Çünkü herkesin belinde silah var, kim kime. Asıl mesele sevmedikleri birçok insanın temizlenmesi. Bunlar büyük bir temizlik yapmak istiyor. Suriye'deki savaşa buradan nice gençleri gönderdiler orada temizlensin diye. Nice gençler buradan karanlık adamlar tarafından bir takım yollarla Suriye'ye gönderildi. Ölmeleri sağlandı. O ortamda kim kime dımdıma. Savaş. Öldü, tamam. Kimse hesapla soramaz. Aynı olayı burada meydana getirmek istiyorlar. Buradakileri de temizlemek için oraya gönderemediklerini, orada temizleyemediklerini burada temizleyecekler. Bu silahlanma çağrısının perde arkasında bu var. Bunu teklif eden herkes kötü niyetli değildir. Belki kendince öyle gerekli gören kişiler de vardır. Bir darbe daha gelecek, hazırlıklı olalım gibi düşünen. Eğer daha büyük bir darbe gelecekse halkın tabancalarıyla olacak iş midir? Halk kimi vuracağını bilmez. Karşısına bir Mehmetçik çıkar, bilmez bile hangi taraftandır. Darbeci midir, darbeye karşı mıdır? Abi bir askeri birlik var ama şurada bir polis asker geliyor ama kimden taraf acaba? Rastgele işler, bir sürü masum insan ölecek.
Ben bunu ya bir cehalet, bir gaflet olarak ya da bir ihanet olarak görüyorum. Bu teklifi yapanların bir kısmı sonunu düşünmeden konuşan, heyecanla konuşan kimseler, bir kısmı da hain. Bunlar aslında bir sürü tespit edilmiş, isimleri yazılmış, kara listeye alınmış kimseleri halkın eliyle ölmüş gibi, halk birbirini öldürmüş gibi yapmak istiyorlar. Hepsini öldürmek istiyorlar. Fırsat ellerinde. İnşallah hükümet uyanır. Yoksa bunlar aslında hükümeti de çok zor duruma düşürecekler ve on binlerce insan birbirini öldürecek. Ondan sonra hükümet de buna sebep olmuş olduğu için silahlanmayı hükümetten bazı kişiler ya da Cumhurbaşkanı'nın danışmanlığını yapan bazı kimseler söylüyor ya da AK Parti'ye yakın bazı gazeteciler. Bu teklifte bulunanlar bir kısmı sonunu düşünmeden konuşuyor. Bir kısmı da dediğim gibi bir ihanet içerisinde halk birbirini vurmuş gibi gösterecekler. Aslında belirli görevliler belirli insanları vuracak. Hem de bunlar öyle üç beş kişiye razı değiller. Bunlar üç beş bin, on bin, yirmi bin, belki elli bin insanı öldürmek istiyorlar. Belki de yüz bin. Suriye'de beş yüz bin insan ölmedi mi? Bunlar Türkiye Suriye yapmak istiyorlar. Bir kargaşa ortamı, iç savaş gibi çatışmalar yerel de olsa çatışmalar meydana gelsin. O arada asıl katiller hedeflerini temizlesin ve kim vurdu? Halk birbirini vurdu. Bitti. Konu kapanacak. Ben bütün samimiyetimle Allah rızası için hükümeti uyarıyorum. Milleti silahlandırmayın. İç savaş çıkar, tarihe böyle geçersiniz. Bunun vebalinden kurtulamazsınız. Ne dünyada ne ahiret.